Yağmurdan sonra güneş açtığında gökyüzünde gördüğümüz o renk cümbüşü gökkuşağıdır. Gökkuşağı güneş ışınlarının yağmur damlalarında kırılması ve yansıması ile oluşur. Eğer güneş ışığının önüne bir prizma koyarsanız tıpkı gökkuşağında olduğu gibi dağıtılan renkleri görebilirsiniz. Burada en az kırılan ışık kırmızı ışık iken en çok kırılan ışık mor ışıktır. Prizmanın ışığı nasıl kırdığının deney videosunu da izledikten sonra şimdi renk çarkı deneyine geçebiliriz.
Beyaz kartondan bir daire kestik ve bunları 6 dilime böldük ve güneş ışığının renklerine bunları şimdi boyayalım. Hazırlamış olduğumuz kartonumuzu boyama işlemini tamamladık ve şimdi bu kartonumuzu motorumuza takacağız.
Evet, renk çarkımızı şu anda motorumuza yerleştirdik. Birazdan motorumuzu çalıştıracağız. Bakalım buradaki renkleri tam olarak ayırt edebilecek miyiz? Motorumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi motorumuzu çalıştırdığımızda buradaki kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkleri tam olarak ayırt edemiyoruz. Daha çok beyaza yaklaştığını görüyoruz. İşte güneş ışığında bu renklerin hepsi bulunduğu için güneş ışığı beyaz ışık olarak adlandırılır. Motorumuzu kapatalım.